Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım demeyelim. Bugün yine bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Oğlum konuşamıyorum bak yine başlar <laughs> başlamaz ya. Arkadaşlar biraz önce Aternos'taki sunucumuza nasıl plugin yüklenir onu göstermiştim. Şimdi de pluginlerimiz nasıl editlenir onu göstereceğim arkadaşlar. 3 videoyu arda arda attım. 4. 5. de belki gelebilir. Serverımızı kurduk, hani Skyblock nasıl yüklenir bilmem bir şey bir şey falan. Onları da teker teker göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi benim sunucum kapanmış, tekrar açıyorum. Onu bekleyene kadar nasıl editlenir onu göstereceğim. Mesela buradan dosyalara giriyoruz arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın telefon çalmıştı. Şimdi geldik dosyalar kısmına. Buradan plugins'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan editlemek istediğiniz plugin'in dosyasına gireceksiniz. Bu reklamlar ne lan böyle? Hay. İşte tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Mesela Authme'yi editlemek istiyorum. Türkçeleştirmek istiyorum. Hay tıklanmıyor böyle şey ya. Bir dakika arkadaşlar, şunu şimdi onaylayalım. Sunucumuz açılsın. Buradan tekrar plugins'e geliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir ikide bir sıkıntı çıkıp duruyor. Lan tıklansana. Authme'ye tıkladık. Sonra buradan Messages'e başlıyoruz arkadaşlar. Lan nasıl dosya bulunamadı? Ya video çekiyorum ya, şanssızlık arkadaşlar. Buradan Messages'e basıp sonra Messages'en YAML'a yani YAML'ye tıklıyoruz. Sonra mesela pardon arkadaşlar, oyuna ilk giren hani var ya, ilk kayıt olurken reg mesajı var yani please register, hani mavi yazıyla çıkan, onu Türkçeleştirmek istiyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle yapacağız. Kendi sunucunuzun ismini de yapabilirsiniz. Mesela kafadan bir sunucu uyduralım. Ajax kayıt olmak için register password, confirm password, tekrar password. Yani sonra hani başka girişlerde de ay, yanlış yazarsa da burada kullanım USG, burada kullanım yapıyoruz. Sonra sunucumuz açıldı. Kayıt olunca arkadaşlar successfully registered diyor. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz, hepsi gibi. Mesela başarıyla yok, şöyle yapalım. Ajax Başarıyla kayıt olundu. Böyle yapalım. Mesela sonra girişlerde login falan var ya. Bir dakika arkadaşlar, kapıya vurdular. Geldim arkadaşlar, kapıya vurmuşlardı. Arkadaşım geldi yanıma. Şimdi de mesela burada girişteki login falan var ya. Please login with the command. Bunu Türkçeleştireceğiz mesela. Rengini de değiştirebiliriz istediğimiz gibi arkadaşlar. Bu şekilde kalın turuncu yapacağım. Mesela sunucunuzun ismini Ajax lütfen giriş yapmak için ne diyebiliriz? Giriş yapmak için şifrenizi yazın. Sonra mesela arkadaşlar bunu iyice siz detaylıca hepsini yapabilirsiniz. Ben şöyle kısaca anlattım. Kaydete bastım arkadaşlar. Sonra sunucumuza girelim buradan. Girdik. Bakın iyi izleyin şimdi. Ha pardon, authme reload çekmedik. Şöyle şifremizi yazalım arkadaşlar. Şimdi buradan authme reload. Authme reload çektik arkadaşlar. Sonra çıkıp tekrar gireceğiz. Furkan bak bir şey olmaz şifreden. Bakın gördüğünüz gibi Ajax lütfen giriş yapmak için şifrenizi yazın. Login password. Login gördüğünüz gibi başarıyla girdik arkadaşlar. Türkçeleştirilmiş bir şekilde. Sonra bir dakika şunu biraz arkadaşlar kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir şekilde her tarafını siz detaylıca Google'a falan yazabilirsiniz. Yani AuthMe Türkçe config bilmem mesajlar falan diye. Sonra diğer plugin'e geçelim mesela. Başka ne olabilir arkadaşlar? Başka bir editlenecek plugin yüklememişim. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Scoreboard olabilir. Scoreboard. Şuradan Animated Scoreboard'ı yükleyelim arkadaşlar. 1.8'e uygun yok. Bunların sürümü yok. En son sürümünü yükleyelim. Sonra bir sunucuda reload çekmemiz lazım. Reload. Arkadaşlar plugin editlemenin çok basit bir şeyi var yani. Yani durun, reload oldu. Şimdi şifremizi yazacağız tekrar. Gördüğünüz gibi şifremizi yazdık, girdik. Gördüğünüz gibi kenarda Animated Scoreboard geldi. Sonra dosyalara geliyoruz arkadaşlar buradan. Plugins'e geliyoruz. Buradan Animated Scoreboard'ın dosyasına giriyoruz. Nerede? Burada. İlk baştaymış, göremedim. Sonra buradan Messages yok, Messages mıydı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Plugin nasıl editlenir videosu çekiyorum. Daha plugin nasıl editlendiğini bilmiyorum. Şaka şaka. Hangilerindeydi? Kusura bakmayın, kafam karıştı iyice. Arda arda 3 video çektim. Yani bununla 3. olacak. Arkadaşlar nerede bu?
Ya bir şey diyeceğim, bir dakika. Dosyalar tekrar gelelim. Animated Scoreboard'ı sileceğim çünkü bozuk galiba. Yani şimdi yapamadı, bozuk diyor demeyin. Hata var çünkü. Player name falan onlar gözüküyor. Biz buraya normal scoreboard indirelim. Feather board olsaydı güzel olurdu ama maalesef yok arkadaşlar. Scoreboard yazalım. İlk baştakini yükleyelim. Boş verin. Şunu yükledik. Yükleyelim. Bu arada Bandicam'le çekiyorum. Üstte Bandicam yazısı da olabilir. Kusura bakmayın çünkü hızlıca seriyi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yüklenecek. Bir dakika. Şurayı biraz yüklendi. Login böyle yazalım arkadaşlar. Şimdi scoreboard kenara geldi. Tekrar dosyaları geliyoruz. Plugins'e geliyoruz. Sonra buradan scoreboard'ı bulun. Scoreboard Revision girelim. Settings var zaten, tek dosya. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada animasyonları, hareketleri, hani ikide bir renk değişiyor falan. Şimdi bir dakika. Mesela arkadaşlar, bir dakika. Benim kafamın karıştı, bir hatam var. Ne oluyor ya, anlamadım ki. Arkadaşlar kusuruma bakmayın da bir hata var galiba. Ha mesela dur, pardon pardon. Ben karıştırdım arkadaşlar. Hani değişik pluginler kullandığım için hepsinin dosyaları farklı. Mesela author hello isteyin falan yazıyor ya orada, onu değiştireceğiz. Mesela bunu full'den silebiliriz. Burayı iptal edebiliriz. Sonra buraya ne yazabiliriz? Sonra renkli bir şekilde sunucumuza hoş geldin. Hoş geldin. Player name oyuncunun ismi veya burayı nick yapalım biz. Pardon, şu şekilde nick yaparsak çalışır, çalışır galiba. Sonra sb reload yapalım. Sunucumuza hoş geldin. Bir dakika, nick olmamış. Bunu player name yapacağız. Player name. Tamam, kaydet. Sonra tekrar sb reload. Arkadaşlar kendiniz halledebilirsiniz onu. Bende bir hata var galiba. Sonra aşağıda ping var arkadaşlar. Ping istediğimiz ping dursun hatta. Ne olabilir? Uptime yerine mesela buraya ne yazabilirsiniz? Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Pardon.
Bu şekilde yaptık arkadaşlar. SBRL var. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar Bandicam'ı şu an cracklememiştim. Bitmesine 30 saniye kaldı. Editlemek de bu şekildeydi. Bütün istediğiniz pluginleri bu şekilde editleyebilirsiniz. Özel olarak istediğiniz bir plugin varsa bilmem name tag edit. Sonra yani istediğiniz herhangi bir plugin'i söyleyin. Ben ona size nasıl editlenir videosunu çekeyim. Bandicam'ı cracklemeyi unuttum. Şu an videonun bitmesine 10 saniye kaldı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendi otomatik bitecek zaten.